Selam dostlar, ben Lazy, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bugün sizlere yine e, Cerberus sitesini göstereceğim arkadaşlar. Bu siteden birazdan ödeme kanıtını da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ödeme şu an yapıyor arkadaşlar, güzel bir şey yapıyor. Bu siteleri bilenler bile vardır arkadaşlar. Hemen sizlere anlatayım. Bu siteler arkadaşlar puan sistemiyle çalışıyor. Bu siteler arkadaşlar genelde iki üç hafta dayanıyor, bir ay iki ay dayanıyor. Sonra kapanıyor arkadaşlar. Bundan dolayı bir iki ay içerisinde ya da bir iki hafta içerisinde kendimize ne kadar para kazanırsak bu sitelerden arkadaşlar kârdır. Ama bu videoda göstereceğim hiçbir şey arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi gönül rızanızla yatıracaksanız da yatırırsınız. Şimdi dostlar ben bu siteden parayı çektim, dolar çektim. Birazdan çekeceğim arkadaşlar, bir yaklaşık elli dolar eğer çekebilirsem çekeceğim. Şimdi dostlar direkt bu videonun başına tıklıyorsunuz. Sizlere açıklama kısmında sitenin linki verdim. Tıklıyorsunuz, sizleri direkt böyle siteye atacaktır. Burada arkadaşlar kayıt ol kısmı var. Buradan sizlerden e-posta istiyor, şifre istiyor. Şifrenizi onaylıyorsunuz. Güvenlik şifresi, yani para çekeceğiniz şifreni yazıyorsunuz. Tekrardan e, şifreyi onaylıyorsunuz. Ardından davet kodu var. Davet kodu olmadan da kayıt olamıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu davet kodunu silerseniz de kayıt olamıyorsunuz. Davet kodu olması gerekiyor. Benim davet kodum zaten burada yazacaktır. Şimdi kayıt olduktan hemen sonra arkadaşlar direkt hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Ben de hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlar giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir ana sayfa karşılayacaktır. Bunu okuyabilirsiniz, duyuru falan. Buradan kapalıya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Burada arkadaşlar V I P seviyesi alıyorsunuz. Bu V I P seviyesi de arkadaşlar sizlere günlük dolar kazandırıyor. Zaten şimdi her şeyi anlatacağım. Burada arkadaşlar bakın yeniden şarj var, geri çekilmek var. Yani geri çekilmek paranızı çekmek var. Yardım var, takım var, indir uygulaması var, aktivite var, gelir beyanesi var, arkadaşlarını davet etme var. Şimdi dostlar siz siteye ilk kayıt olduğunuz zaman sizlere kırk dolar bonus verecektir arkadaşlar. kırk dolar siz ilk siteye kayıt oluyorsunuz ya, sizlere kırk dolar bonus veriyor. Bu bonus arkadaşlar sizlere geliyor. Siz de arkadaşlar on dolar yatırıyorsunuz. on dolar yatırdıktan sonra arkadaşlar elli dolar olacaktır. Benim arkadaşlar ben aldım zaten. on dolar yatırıyorsunuz, elli dolar olacaktır. Peki nasıl arkadaşlar doları yatırabilirsiniz? Hemen onu da göstereyim. Burada eve tıklayabilirsiniz ya da burada ben var. Yeniden şarj et var. Hemen mesela yeniden şarj ete tıklayalım arkadaşlar. Burada sizlere bir T R C yirmi adresi veriyor. Bu adrese arkadaşlar on dolar atıyorsunuz ya da artık ne kadar yatıracaksınız. Ama arkadaşlar söylediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yani ben yatırım demiyorum. Kendi gönül rızanızla yatırırsanız yatırırsınız. Neyse buraya arkadaşlar on dolar atıyorsunuz. Artık ne kadar atacaksınız. Sonra arkadaşlar bir ile üç dakika arası bekliyorsunuz. Sonra şarj tamamlaya basıyorsunuz. Direkt arkadaşlar hesabınıza on dolarınız eklenecektir. elli dolar olduktan sonra arkadaşlar burada kantitatif ticaret var ya da altta ölçüm var. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada sizlerde arkadaşlar V I P bir kapalı olacaktır. V I P birin üzerine tıklayacaksınız arkadaşlar ve V I P biri açın diyecek. Siz V I P biri açıyorsunuz ve arkadaşlar V I P bir sizlere günlük bir buçuk ile iki dolar arası kazandırıyor.
Ben şimdi arkadaşlar V I P ikiyi satın alacağım. Çünkü V I P biri almışım gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar V I P ikiyi satın alacağım. V I P ikiyi de almak istiyorsanız arkadaşlar ee, V I P iki kaç dolardı ya? Hatırlamıyorum da arkadaşlar. Zaten siz siteye göz atarsanız görürsünüz. V I P iki arkadaşlar galiba elli dolardı. Ee, zaten siteye iki üç kez giriş yaparsanız arkadaşlar anlarsınız. Benim şu an arkadaşlar toplam varlıklar yüz on beş dolarım var. Şimdi arkadaşlar kendime bu V I P ikiyi satın alacağım. Hemen V I P ikiye tıklıyorum. Tıklıyorum üzerine, onaylamaya tıklıyorum. Bakın elli U S D T. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi V I P kilit açma başarısı. V I P ikiyi arkadaşlar açtım gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar şimdi peki ben bunu nasıl arkadaşlar e, bu paraları alacağım? Günlük günlük şekilde arkadaşlar. yirmi dört saatte bir arkadaşlar gelip kendinize paranızı buradan alabiliyorsunuz. Şimdi V I P arkadaşlar bakın ölçümü başlatmak için aşağıya tıklayın var. Tıklıyoruz. Bakın kuantif başlatın. Başlatıldı şu an arkadaşlar. Şimdi paramızı alacağız. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi üç dolar aldım ben buradan arkadaşlar. üç dolar aldım. Tekrardan arkadaşlar üzerine tıklıyorum. Çünkü iki hakkımız var. Günlük arkadaşlar iki hakkımız var. Tekrardan bakalım. Gördüğünüz gibi dört, dört dolar aldım. dört dolar, üç dolar arkadaşlar kaç dolar yaptı? yedi dolar yaptı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki dolar, yedi dolarımız artık. Bir saat sonra arkadaşlar, çünkü yirmi dört saatte bir arkadaşlar gelip kendinize bunu başlatabiliyorsunuz. V I P biri de alabilirsiniz. V I P'yi de alabilirsiniz. Seviyeniz ne kadar çok arkadaşlar arkadaşlar o kadar çok kazanıyorsunuz. Yani V I P dokuza kadar gidiyor. Seviyeniz ne kadar çok artarsa arkadaşlar o kadar çok kazanıyorsunuz. Ama söylediğim gibi arkadaşlar bu bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Sadece kendi gönül rızanızla kazanmak istiyorsanız yatırırsınız. Ama ben illa yatırın demiyorum zaten. Ben sadece sizlere gösteriyorum. Ben şimdi arkadaşlar diyelim ki paramızı aldık. Benim arkadaşlar şu an yetmiş üç dolarım var. Peki bu doları şimdi çekebilecek miyiz arkadaşlar? Hemen deneyelim. Geri çekilmeye tıklayalım. Buraya arkadaşlar Tron adresimizi yazıyoruz. Yazdık. Onaylamaya tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi bugün para çekme sayısı tükendi. Lütfen yarın tekrar gelin. Hemen arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi dostlar saat yenilendi. Hemen tekrardan arkadaşlar bu paramızı da alalım. Çünkü arkadaşlar söylediğim gibi yirmi dört saatte bir gelip buradan e, kendimize e, paramızı tekrardan çekebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela ben V I P ikiyi tekrardan tıklıyorum. Kuanti başlatıldı gördüğünüz gibi. Tekrardan arkadaşlar ben buradan yaklaşık dört beş dolar alacağım. Gördüğünüz gibi üç dolarımı aldım. Buradan tekrardan tıklıyorum arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlar bakalım kaç dolar alacağız. Gördüğünüz dört dolar daha aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu sefer V I P bire geliyorum. V I P biri alabiliyor muyuz? Hayır, V I P biri alamıyoruz. Demek ki bir V I P mesela hangi V I P'i aldıysak ondan alıyoruz. Diğer V I P'ten alamıyoruz. Anladım. Şimdi dostlar kaç dolarımız oldu? seksen bir dolar oldu. Hemen bu seksen bir doları çekelim. Ama arkadaşlar söylediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Siz yatıracaksanız da kendi, kendi gönül rızanızla yatıracaksınız. Yani ben hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyorum. Şimdi arkadaşlar yazdım. Onaylamaya tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar paramız şey geldi. Birazdan arkadaşlar paramız hesabımıza gelecektir. Şimdi dostlarım ayrıca de burada arkadaşlarınızı davet ederek de onlardan da para kazanabilirsiniz. Bakın burada ana sayfada arkadaşlarını davet et var. Tıklıyorsunuz. Burada sizlere arkadaşlar bir referans linki veriyor. Bu davet kodunuz ile yani size bu davet kodu verecektir. Bu davet kodunuz ile arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman ve onlara yatırım yaptıkları zaman onlardan arkadaşlar komisyon alıyorsunuz. Güzel bir site arkadaşlar. İnşallah hemen kapanmaz. Kapanmazsa güzel paralar kazanacağımızı düşünüyorum. Ama söyleyeyim, bu bir yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Yatırmak isteyenler yatırır. Keyfinize bağlı. Her neyse dostlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ödememiz geldi. Gördüğünüz gibi seksen bir dolar U S D T hesabımıza giriş yapıldı. Ödemesini yapıyor şu an site arkadaşlar. Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz dostlarım. Ee, Telegram kanalımızın linki de açıklama kısmında mevcuttur. Her neyse dostlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Videomun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.